Film, film.
Tamam, çektim bir.
Good? English. You're, you're, let's just keep it international. <laughs> You're, you're international. Okay.
Ee, son bir şey çektim. Kısa bir öğrenci. Onunla alakalı.
Türkiye'de ilk defa kadrosu, yapım kadrosu Türk olan bir ekiple Hollywood yıldızlarıyla bir Hollywood projesi gerçekleştireceğiz. Ve çalıştığımız oyuncular da Devler Ligi'nde oynamış, oynayan oyuncular. Özellikle başka ülkelerden oyuncu seçmemizin sebebi biz bir mesaj vermek istedik dünyaya. Bu mesajda da dünyanın sonu geldiğinde hiç kimsenin dini, dili, ırkı olmayacak, rengi olmayacak ve herkes bir olacak. Burada kasta gördüğünüz gibi pederin yüz, e, kullandığı kıyafet, papaz kıyafeti. Burada bir tane de imamımız var, oynayacak. Dünyanın sonu geldiğinde ne olacağını hepimiz bir göreceğiz bu filmde. En çok merak edilen şey acaba ne olacak? Bu filmde size onları göstereceğiz.
Biraz arkadaşlar geniş.
Ben İzmir'de doğdum, büyüdüm ve ülkemi gerçekten çok seviyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin desteği, onların sıcak yaklaşımı bize bu projede İzmir'e çekmemizde en büyük sebep oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. Başka, başta başkanımız olmak üzere ve bizi ilk karşıladığında bu desteği bize vereceğini hissettiren Emine Hanım başta olmak üzere Büyükşehir Belediyesi'nden, Kültür Dairesi'nden ve biz gerçekten onların ilgisiyle ve misafirperverle karşılaştık. Bu kadar insanın buraya gelmesinin tek bir sebebi var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin desteği. İzmir'i seçmemin diğer bir sebebi de tabii ki tarihi ve doğal güzellikleri e, çok fazla. E, biliyorsunuz sadece Teos değil, Selçuk, Efes olmak üzere çok güzel yerler var, çok tarihi yerler var. Dolayısıyla film çekmek için e, çok ideal olduğunu düşünüyorum. Doğal bir plato. O yüzden burayı seçtim.
X, The End Time. So if you want to see more of me, stay tuned.
Beautiful church with Father Antonios. And I am here because I want to learn something more about the character. Thank you.
İzmir dünyanın en güzel ili. Bunu dünyayı gezen bir adam olarak söyleyebilirim. İzmir her şeyin en iyisine layık. Ve tabii ki her şeyin en iyisini İzmir için yapacağız. İzmir'de görmek istediğimiz, isteyeceğimiz her yeri göreceğiz filmde. Yani Konak Meydanı'ndan tutun da Kadife Kalesi'nden, Teos'tan, Selçuk'tan tutun da e, Aydın il sınırına kadar. Yani İzmir'in her köşesini göreceğiz. Ama bunu bir alışkanlık haline getireceğiz. Çünkü bu beş filmlik bir proje. Çünkü bugüne kadar hiçbir Türk yapımcı, hiçbir Türk yönetmen, hiçbir Türk oyuncu Oscar almadı. Bırakın aday bile olamadık. Aday adayı olduk. Bizim başarmak istediğimiz şey, gerekli desteği alırsak biz Türk sinema ve dünya sinema tarihi için bir şeyleri değiştireceğiz. Onun sözünü verebiliriz.
Take care. Stay safe. Bye, Costas. <laughs> That's right. See you soon. <laughs> Take care.
Fighters, warriors of Turkish blood. I come to represent them. And we have some very good people here that come.
Evet, iki sene önce e, Sean'la bir telefon konuşması oldu. Orada bir, yani onun bir çok güzel bir fikir vardı. Sonra senaryo geldi ardından. Ondan sonra böyle bu top artık e, koşmaya başladı ve bir sürü şey oluştu. Kostüm provalar oldu, görüşmeler oldu. Hepsi uzaktan yönetti.
Amerika'ya geldin. Amerika'ya da geldin.
Evet, Amerika'ya geldim. Orada, orada bir tane basın toplantısı da yaptık.
Toplantısı yapıldı.
Bir fotoğraf çekimi yaptık. Aslında böyle herkes zannediyor ki bu aniden öyle oldu. Hiç öyle değil. Yani arkasında çok büyük bir iş var, çok büyük bir uğraş var.
Ve projenin de ülkemizde çekilmesinden çok büyük gurur duyuyorum. Sıcak bir ekip oluşturduk. İnşallah umuyorum bu film de çok sıcak olacak, çok güzel olacak. Seyirci karar verecek tabii ki ama hepimiz çok mutluyuz. Sizler de hoş geldiniz. Tekrar teşekkür ederim. Sağ olun.
Right now, you can give for Tom Tiedemann. Hey, okay, Tom, what, what do you want to say about the project?
Hello, um, since I've since I've met him, so and I know he'll help me through because he's uh, he's a legend. And um,
Thank you. It's uh, my pleasure to uh, hear it from you.